Fakat herkesi kasap gibi doğrayan bu kişinin kim olduğunu hala bilmiyoruz. Kim bu adam? İstihbaratta böyle biri yoktu. Sonay, çocuğu göster. Adı Osman. 12 yaşlarında, 1.40, 1.50 boylarında. Ailenin bize attığı fotoğraf bu. Baya kötü durumda arkadaşlar.
Fırtına geliyor.
Pala, Maho neredesiniz amına koyayım? Adamlar akıyor. Lan! Nerede lan? Dayı yönü tayin et. İhtiyar çocuğu almaya gel. Pala indir şunu, indir. Dayının yanındayım. Öldü. Destek lazım. Daha fazla ilerleyemiyorum. Sonay, Maho, bana yakın durun. Sonay duyuyorsan dayıya yetiş. Adama destek lazım. Biz çıkışa ilerliyoruz.
Amına koyayım.
Kes, bana düştü. Pala, dayı buraya gelin.
Şef. Maho düştü şef.